Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Skyblock videosu çekiyoruz. Arkadaşlar hızlı bir şekilde videoya geçelim. Şimdi aşağı iniyorum. Tarlamız büyümüş arkadaşlar. Yangın çıktı. Yavaşça inmek istiyorum şuradan. Tamamdır. Şu yangını bir engelleyelim. Lan harbiden bambumuz yanıyor. Şimdi bu bambuların üst taraflarından kıralım arkadaşlar ilk başta. Çünkü biliyorsunuz bambuya ihtiyacımız var. Aldık, güzel. Şimdi arkadaşlar bunları toplayalım. Hızlı bir şekilde toplayalım. Şunu kırmamaya dikkat ediyorum. Karpuzlu onu özellikle. Tamam arkadaşlar, bayağı bir toplamış olduk. Şimdi şöyle buraya bunu ekmek istiyorum. Full full bunu ekeceğim. Buraya da abi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ya elimdeki bir tane kadar ekeyim şimdilik, bir kerelik. Kalana yeniden buğday ekelim arkadaşlar. Şimdi bayağı buğday falan filan topladığımı size söylemiştim videonun başında. Bayağı bekledim çünkü orada. Şimdi 3 tane balkabağı topladım. 8 tane bambu falan topladım. 2 tane karpuz topladım. Kaç tane geldiğini hatırlamıyorum tam olarak. Sonra arkadaşlar biraz pancar topladım. Pancarların devamı buradaydı. 12 tane pancar toplamışım. Şu 42'yi alalım. Bizim için esas mesele bu arkadaşlar diyelim şimdi. Biz bir ineklerimizi yedirmeye gidelim. Çünkü onlara yemek vermemiz gerekiyor. Onlar ölürse sıkıntı arkadaşlar. Ölürseden kastım arkadaşlar. Şimdi 2 tane inek. 2 tane mantar ineği, değil mi? Ya veriyorum arkadaşlar işte ya. Aa, koyuna bak. Koyun ne ara gelmiş? Tamamdır arkadaşlar. Verebildiğim herkese verdim. Büyük ihtimalle arkadaşlar verdim. Arkadaşlar koyun gelmiş. Gerçekten bayağı iyi. Yani bizim yapacağımız şey arkadaşlar, bir koyun daha çıkarsa orada şansımıza, ki bence 5-4 bölüme ya da bir dahaki bölüme bile çıkabilir arkadaşlar. Ben çünkü bölümler arası gerçekten uzun süre beklemeye başladım artık. Ben beklerken çıkarsa bayağı iyi olur. 16 tane ekmek köyleri sayısını çoğaltmak için yeterli olur mu emin değilim. Ondan dolayı onları kullanmayacağım. Gerçekten yetersiz olursa biz üzülürüz bayağı. Yani yetersiz olabilme ihtimali olduğu için öyle bir şey yapmayacağım arkadaşlar. Şurada bizim şeylerimiz vardı. Köylere kürsü koyalım mı arkadaşlar şu an? Bir kürsümüz vardı zaten. Bir tane de biz kendimiz yapalım. Şöyle bunu al. Ama o yetersiz. Şuradan alalım. Tamam ya. 2 tane alsam yeterli olur.
Şöyle arkadaşlar. Şunu şöyle yaptıktan sonra tamam, bir tane kürsü yapabiliriz artık. Koysana şunu. Kürsü nasıl yapılıyordu? He, bu taşlaşmış meşe basamaktı. Daha önemliydi diye hatırlıyorum. Kürsü nasıl yapılıyordu? Kürsünün... Oo, tamam, şimdi hatırladım arkadaşlar. Bizim 3 tane kitaba ihtiyacımız var. Ve sayı olarak daha fazla olduğuna ihtiyacımız var. Evet, tamamdır. Bunu koyalım. Bir tane kitaplık. Şimdi kürsü yapabiliriz. Bir tane de kürsü yapalım arkadaşlar. Bunları koyalım. Artık 2 tane kürsümüz var. Bu iki kürsüyle çubuk satabiliriz onlara. Gidelim oraya. Biraz da yanımda eşyalarımı alarak gideyim daha aslında arkadaşlar ya şunlara. Tamamdır. Şunu atalım. Şöyle şöyle sırasıyla almak istiyorum. Bunu da alalım. Tamam, yemeğimiz de hazırda varmış zaten. Şu an chunk ayarları kaçtı arkadaşlar? 20, 20, 12, 120 FPS. Tamam. Ayarların hepsi doğru. Şunu şöyle F ile alalım. Bu ikisini atıyorum arkadaşlar. Bunları yer değiştiriyoruz. Biraz çubuğa ihtiyacım var. Çubuk için şu kendim kullanmam için bıraktıklarımdan değil de şöyle sırasıyla almak istiyorum. Bunu mesela alalım arkadaşlar. Bu kadar çubuk yeterli olacaktır zaten. Şu 23 benim. Onu unutmayalım. Hepsini şimdi çubuk yap. Tamam, bizim 23 ile işimiz kalmadı anlık olarak. Bunları da çubuğa çevirdikten sonra bizim 23'ü alıyoruz. Bizim 23'ü atalım şurada bir yere hatta. Nerede? Buraya at. Bizim 21'i de at. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi oraya gidebiliriz. Hızlı bir şekilde. Lan çok değişik gidiyorum. Yolda ölecektim az daha. Tamamdır, geldik. Şimdi selamun aleyküm güzel arkadaşlarım diyorum. Şimdi sizin kürsüleri buralara koyacağım. Buraları özellikle boş bıraktım. Sen arkadaşlar kürsü koymuyorduk. Şimdi hatırladım ya. Gidip enayi gibi kürsü yaptık. Okçu masası koymamız gerekiyor ki bunlara çubuk satabilelim. Çubuk yapıyoruz, gidip kürsü koyuyoruz arkadaşlar ya. Neyse, bir şey olmaz. Şurayı da kıralım. Çok estetik durduğunu ben düşünmüyorum. Yani güzel durmuyor. Şöyle şunları kır. Şöyle. Tamamdır arkadaşlar. Kırdık sayılır. Az sonra bitecek. Tamam, kırdık. Bayağı güzel. Etraftakileri de toplayalım. Mükemmel oldu. Şunu da alalım. Biz yeriz artık. Taşları bırakalım. Meşale bırakacak yerimiz yok. Bırakalım yine de. Kürsüleri alta bırakmak istiyorum bırakabilirsem. Bırakamıyorum. O zaman kürsüler kalsın arkadaşlar.
Şu 64 al ya da 64'ü bırak ya. Buradaysa burada dursun. Okçu masası için çakıla ihtiyacımız var. Çakılımız hiç yok. Gerçekten çakılımız hiç mi yok ya? Abi nasıl çakıl olmaz ya? Biz nasıl bir şanssızız? Nether'da maden yapmamız gerekiyor çakıl yapmak için. Başka bir türde yapamayız. Şurası bize çakıl satıyor mu acaba? Satıyorsa bayağı iyi. Bakalım çakılla alakalı bir şeyin var mı bizim için, iyiliğimiz için? Oo tamam, toprak satıyor en azından ya. Çakıl satmıyor, toprak satıyor. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Ona biz taşlarımızı satacağız. Ondan toprak satın alacağız. Buradaki şeyimizi genişleteceğiz. Tamam. Bayağı iyi oldu toprak sattığını öğrenmek. Şimdi bizim çakılımız olmadığı için okçu masası yapamıyoruz. Hiç olmadığını öğrenmem bayağı üzücü oldu. Ben var diye biliyordum yine yani az çok. Şunu alalım. Şu taşı alalım yanımıza 38 taneyi. Şu 5'i de al. Tamam, kalanlara, çubuklara şu en üstün bir altı boş diye biliyorum. Kalan çubukları şöyle atalım. Bizim kendi çubuklarımızı alalım. Zaten kendimizin olan bu 5 tane az. Bizim zaten kendimizin olan daha fazla olması gerekiyor. Şunu da bir 20'ye tamamlayalım arkadaşlar. Tamam, güzel oldu. Bizim kendimizin olan çubuklar bu. Tamamdır, güzel. Şimdi bizim amacımız çakıl bulmak olduğu için arkadaşlar gidip altına takas da yapabiliriz. Yani bu bize kalmış bir şey. Altınımız var çünkü 8 tane. Bizim diğer altınların oldu. İlk bir bunu alalım. Giymemiz gerekiyor. Kesinlikle gerekiyor. Şöyle değil. Şöyle şöyle tamam. Sonra bizim buradan neye ihtiyacımız var? Buradan demir kazma belki işimize yarayabilir. Zaten demiri biz bayağı bulacağız ve altınları pişirmemiz gerekiyor. Altınları pişirmek için burada hiçbir şeyimiz yok. Bakalım şöyle, tamam. Şunları koyalım arkadaşlar. Ben bekleyeyim. Altınlar piştiğinde geleceğim arkadaşlar. Arkadaşlar altınların pişmesi gerekiyor diyecektim. Bir tane kalmış. Onu da alıp hemen gidelim. Piglinlerle biraz işimiz var diyelim arkadaşlar gerçekten. Şimdi gidelim, bu oyunu nasıl bitireceğimizi bu arada bayağı merak ediyorum arkadaşlar. Bu arada bitiremezsek ben kendim ende gideyim, yorumlara yazayım. Yani bitiremezsek, çünkü benimle alakalı bir durum yok biliyorsunuz. Bitiremezsek oyunla alakalı bir durum var. Şu tarafa gitmek istiyorum yol olarak.
Şöyle diyelim. Şuradan aşağı miyelci yapabileceğim bir şey yok. Ondan dolayı şöyle yol çeke çeke gideceğiz. Güzel. Tamam ya. Oradan hasar alacak kadar nasıl bot olabilirim ya? Hop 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 hop. Tamam, şuraya gelsen bakalım. Hop hop hop. Lan. Abi ya, şansımıza bakar mısınız? Tamam, ben buranın altını kapatacağım. Kendi ellerimle kapatmak zorundayım artık. Şöyle abi. Tamam, buraya artık ama dışarı atma ihtimali çok yüksek ya. Abi nasıl bir yer burası ya? Tamam abi. Devamını yaparız da. Yani bu kadar sıkıntılı olmasaydı direkt hallederdik ya. Tamam, şimdi ilk bir şurayı kapatayım. Sana ihtiyacım var çünkü. Şöyle diyelim. Burayı kır. Böyle. Burayı da kapatacağım ya. Etrafını full kapatalım. Çevreleyelim diyelim. Arkadaşlar. Buna da vurmaktan çok korkuyorum taş kazarken. Yani bir tane piglin kaybedeceğiz. Tamam arkadaşlar. Burası idare eder bir şekilde. Biz burayı kullanırız. Tamamdır. Daha ihtiyacımız kalmadı. Şunları atalım. Şimdi altın var elimde görüyorsan. Atla bakalım şuraya. Altın sen sevmiyor muydun ya? Tamamdır arkadaşlar. Bunun atmasını bekleyeceğiz şimdi. O bir şey attı. Nedir tuğlası diye görüyorum. Evet, gereksiz. O ateş direnci iksiri hem de patlayıcı. Bu arada patlayıcı iksirlerle alakalı shorts videomu bilmiyorsanız izleyin arkadaşlar. Gerçekten bilgilendirici bir video olduğunu düşünüyorum ben. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi şuradan yukarı çıkalım. Şöyle her tarafını kazacağım ki ulaşabilelim bu pigline. Yani bize verdiklerine daha doğrusu ulaşmak istiyorum. Şurayı da şöyle kırsam bir düşünüyorum şu an arkadaşlar. Böyle bayağı iyi oldu. Hiç kalmadı mı gerçekten? Bir ineyim seninle aşağı. Çıkabilirsin, özgürsün artık. Önemli bir şeye ağlayan obsidyen verdi. Biraz önemli sayılabilir belki arkadaşlar. Size sorayım yani, önemli mi sizce? Buradan tamam dışarı çıkabiliyor. Tamam. Aşağı falan filan attığı bir şey yok herhalde. Şöyle bakalım. Aşağıda var. Nether taşı var ama onu biz attık. Başka da bir şey yok herhalde. Şöyle tamamdır arkadaşlar.
Şuradan da şöyle yapıp böyle yapsam. Tamamdır arkadaşlar, yukarı çıktık ya. Tamam arkadaşlar, yukarı geldik. Şimdi bizim yer vardı buralarda bir yerlerde. Burada tamam. Geri de bulduk. Şimdi Nether'da şey kazabiliriz. Altın kazabiliriz. Bizim şu an birinci şeyimiz arkadaşlar çakıl olması lazım ve çakıl görüyorum. Ama benim biraz daha taşa ihtiyacım var. Bu taşlarla hiçbir şey yapamam. Bu taşlarla şu an sadece şuraya çıkarım yani. Şöyle taşları koyalım. Gidip envanterimizdeki eşyaları bırakalım. Bu arada demir kazma ihtiyacımız yokmuş. Onu öğrendik. Demir kazmayı bırakalım. En önemlisi o. Şöyle dikkatli bir şekilde çıkıyorum arkadaşlar. Şöyle buraya gidip bırakıyorum arkadaşlar. Bu videomuzda çakıl alıp bitiririz. Şimdi ağlayan obsidyen falan filan, bunlar önemli şeyler arkadaşlar. Demir kazmamızı bırakalım. Kendimize taş alalım şuradan, 64 tane olanı al. Bunu arkadaşlar çeviriyorum şöyle. Hop. Bayağı bir yaptı gerçekten bize. Bu bizim bayağı işimize yarayacaktır. Şuradan arkadaşlar taş kazma yapıyorum bir tane. Bu da işimize yarayacak. Sakın endişe etmeyin arkadaşlar. Şu 64'ü bıraksam mı? Yani öyle bir şey var aklımda. Şu 64 envanterimde kalsın o zaman. Şöyle. Biraz yemeğe ihtiyacım var. Yani karpuz olsa iyi olurdu. Bu arada şu pancar büyümüş. Artık pancarlardan da anlayabiliyorum. Evet, bize pancar verdi. Tohumuyla birlikte koymak istiyorum. Tamamdır arkadaşlar. Önemli bir şey yok zaten şu an envanterimde. Ondan dolayı rahat rahat gidebilirim. Ama biz yine de bir korka korka gidelim. Taş da yani bedava değil arkadaşlar. Orada saatlerce kazıyoruz. Şöyle tamamdır. Tamamdır. Şuradan deniyorum. Allah'tan altın zırhı biz ne zaman çekmiştik ya? Nether kalesi falan mı gördüm? Şurada. Evet, Nether kalesi. Evet, şurası Nether kalesi. F3'e tıkla. Şöyle şuraya doğru fotoğrafını çek. Yeniden F3'e tıkla. Tamamdır. Şimdi sildim bizim şeyi. Buradan aşağı doğru. Zaten az önce de aşağıdaydık. Yine aşağı doğru iniyoruz. Şöyle düşüşümü söylemeyeceğim. Hafifletse yeter.
Tamamdır. Şuraya mesela şöyle bir şey yapsam. Direkt çıkıyor, güzel. Bulduk. Neyi bulduk arkadaşlar derseniz. Aradığımız çakılları bulduk arkadaşlar. Abi korkudan kendimi lava atıyordum az daha. Ve şu an kendimi kapatmam lazım. Beni görürlerse beni çiğ çiğ yerler. Kapatmaktan kastım yani onlardan uzaklaşmak. Abi çarpık mantarsız buraya gelmek bir hata olabilir bu arada bizim için. Yerini biliyoruz, tamam, o konuda sıkıntımız yok ama çarpık mantarsız buraya gelmek çok büyük bir hataydı ya. Yani geldiğime şu an bin pişmanım arkadaşlar. Şunları da kazalım. Altlarında lav var çoğunun. Ondan dolayı dikkatli dikkatli kaza kaza. Yani biz ölmesek yeterlidir. Oğlum lav olmayan yerde ölüyordum lan az daha. Aynen, bakın mesela burada az sonra şu yandaki çakıllar düşer diye tahmin ediyorum. Ve çakılı alabildiğimiz kadar alalım. Bayağı bir köylü yapmayı düşünüyorum. Daha yani Nether'a çakıl almaya gelmeyelim. Nether'a daha geleceğiz. Nether'da daha çok işimiz var ama çakıl için işimiz olmasın diye diyorum ben arkadaşlar. Mesela şu an buraya ben basmaktan korkuyorum, tırsıyorum. Yani buradaki çakıllardan da almayalım. Çakıl alalım, buradakilerden almayalım. Şurada gördüğünüz çakıllar vardı. Gördüğümüz daha doğrusu. Bunları toplayalım. Yeni bir küreye de ihtiyacımız oldu arkadaşlar artık. Onu da öğrenmiş olduk. Yeni bir kürek de yaparız. Buradaki çakılların hepsini bir toplayalım arkadaşlar. Rahat bir şekilde. Şöyle arkadaşlar. Tamamdır, topladım. Evet. Tamamdır arkadaşlar. Topladık. Yani kürek kırıldığında bırakacağım artık. Benim yapacak bir şeyim yok yani. Aynen öyle. 64, 11, 11. Bayağı topladık ya. Sayı olarak şuradaki çakılları da alalım. Arkadaşlar artık ekstra yakınlaştırabiliyoruz. O bayağı iyi oldu. Ne oldu lan lava? Çok feci yakın olduğu için yani lavı bir değişik gördüm arkadaşlar. Siz de öyle gördünüz büyük ihtimalle. Şöyle arkadaşlar eve gidelim. Videoyu bitireyim istiyorsanız. Hatta burada bitirmek daha mantıklı. Ben eve giderim zaten. Evin yolu belli. Gideceğimiz yer şuradan dolanıp şu yukarı çıkacağız arkadaşlar. O zaman arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Açıklamada linki var. TikTok rüzgarali61 TikTok'uma gelmeyi unutmayın. Instagram rüzgarali61 Instagram'a gelmeyi unutmayın. Bu videoda bu kadar da. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.